Sektördeydim. Dikiş dikmeyi dahi bilmiyordum. Bir gün kendime dükkan açtım. Gotik mağazası adı altında dükkan açtım. Enteresan kıyafetler tasarlayan arkadaşımın kıyafetlerini satarken bir gün dedim ben niye yapmayayım? Bir tane uyduruk bir şapka yaptım. Yaptığım gün satıldı ve olaya öyle başladık.
İşte budur. Çok güzel.
Yalnız eşim son derece destekçim benim. Yani ona sonsuz teşekkür ediyorum. Herhalde o olmasaydı bugün şurada da olamazdım diyorum.
Ne kadar güzel.
İşini gücünü bıraktı, beni destekliyor son 4 yıldır.
Ya çok güzel bir şey.
<laughs> Evet.
Bu hakikaten hoş bir şey. Atölye dediniz de benim de atölyem, ben çocukluğumdan beri bu işleri evimde yaparım.
Ben de evimde.
Evimin bir odası boncuk, cıncık her şey doluydu.
Aynen benim de. Aynen. Aynen.
Yıllar yıllar sonra atölyem oldu. Ta ki ne zaman bir televizyon programına başladığım zaman.
Ya.
Hiç üzülmeyin, isteyin, oluyor.
İnşallah.
Oluyor.
Ben balkonumu kapattım.
Balkonunuzu kapattınız.
12 metrekarelik balkonu kapattım, atölyeye çevirdim.
Evet. Benim ablam da onu yaptı. Balkonu kapattı.
Tabii.
Bütün dikiş